Evet, merhaba arkadaşlar. Elisa'nın labubuları. Bakalım bugün labubular ne yapacaklar? Hadi izleyip görelim. Burası da Elisa'nın Mini Brands ve Miniverse marketi. Arkadaşlar çok zor izin aldım. Sakın çaktırmayın Elisa'ya, tamam mı? İyi seyirler.
Okie doke. Fire!
Merhaba arkadaşlar. Bugün markete gideceğiz. Arkadaşlarımla alışveriş yapacağız. Bakalım neler olacak.
Look!
Haydi arkadaşlarım gidelim.
Go, go!
Sepeti aldık. Evet. Gelin bakalım markette neler var. Hadi bakalım markete. Hmm, neler görüyorum. Benim canım makarna istemişti. Hemen bir makarna seçiyoruz. Makarna. Başka ne seçelim? Hmm. Evet, tabii ki de domates. Makarnamız için.
Yes! Yes!
Başka ne seçelim? Hmm, bakalım bakalım başka neler varmış. Hmm, çikolata. Makarnamız için biraz nane. Evet. Çilek. Annem bunları bana çok güzel şeyler yapacak, hazırlayacak. Evet. Hadi bakalım kasaya gidiyoruz. Merhaba. Burada kimse yok mu? Merhaba. Buyurun. Ne istemiştiniz? Ben alışveriş yaptım. Ödemek istiyorum. Tabii ki. Hemen yardımcı olalım. Teşekkürler.
Thank you.
Evet, kart mı nakit mi? Kart lütfen. Tamam. Şifrenizi girin.
Teşekkürler. Rica ederim. Merhaba, ben geldim. Anneciğim neredesin? Alışveriş yaptım. Ah, tatlım hoş geldin. Hemen alayım onları. Sana çok güzel yemekler yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamızı yapıyoruz. Evet. Makarnamızı döküyoruz. Evet. Şimdi domateslerimizi ilave ediyoruz. Döktük bakalım. Bakalım nasıl lezzetli bir makarna olacak.
Delicious.
Biraz da nane atalım mı? Evet, bence biraz nane de gerekir. Biraz nane ekleyelim. Evet arkadaşlar, makarnamız gördüğünüz gibi yemeğe hazır. Şimdi labularımıza ikram edelim.
Olay!
Evet. Ben tabaklara koyup geliyorum. Beni bekleyin. Anneciğim neler hazırlamışsın. Çok teşekkür ederim anneciğim. Çok güzel şeyler yapmışsın. İnanmıyorum. Afiyet olsun bebeğim. Hadi yiyin bakalım. Hmm. Ben yedireyim ister misin? Evet anneciğim. Tamam hadi bakalım. Ben yedireyim o zaman size. Ay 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 düştük anneciğim, düştük düştük. Ay ay düştük. <laughs> Evet çocuklar. Hadi bakalım. Yemek vakti. Anneciğim dehşet güzel olmuş. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim anneciğim. Afiyet olsun kuzucuklarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bay bay.